Hocam günümüzde teknoloji bu kadar ilerlemişken gökten bir varlık inse ve gözlerimizin önünde mucizeler gösterse bile onun gerçekten Tanrı olduğunu nasıl anlayacağız?
Çok çizgi film seyredince, çok kurgu bilim seyredince insanlar ayaklarının altındaki papatyanın rahatlıkla olabileceğini zannettiler.
Peki paralel evren ve çoklu evren teorileri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi
Hocam günümüzde teknoloji bu kadar ilerlemişken gökten bir varlık inse ve gözlerimizin önünde mucizeler gösterse bile onun gerçekten Tanrı olduğunu nasıl anlayacağız? Belki de sadece bizden çok daha gelişmiş bir uygarlığın, yani bir uzaylının gelişmiş teknolojisine tanıklık ediyor oluruz.
agnostikçe bir soru yani. Biz bilemeyiz. Yani Tanrı gelse bile Tanrı olduğunu bilemeyiz. Gökten uzaylılar gelse sanki uzaylılar varmış gibi, öyle mi? Peki başlayalım Bismillah deyip. Biz şöyle düşünelim meselenin anlaşılabilmesi için. Bir canlının var olabilmesi için olmazsa olmaz şartlar nelerdir ki onlar olduğunda canlı var olabilir diye bakalım. Bir ilah kavramıyla kastedilenin, Tanrı kavramıyla kastedilen ne olduğunu o zaman anlarız. Çok çizgi film seyredince, çok kurgu bilim seyredince insanlar ayaklarının altındaki papatyanın rahatlıkla olabileceğini zannettiler. Hayat dediğimiz hadise bir organize birliktir ve bunun meydana gelebilmesi için her bir atomun teker teker seçilip yerleştirilebilmesi gerekir. İnsan canlının ne olduğunu anlamazsa, onu yaratmak için ne kadar kudrete, ilme ve iradeye ihtiyaç bulunduğu anlaşılmazsa, bu asıl mesele anlaşılmadıktan sonra saçma sapan yorumlar, varsayımlar bilginin yerine geçer. Bizim zaten bütün uğraşımız, bütün çabamız varsayımları ortadan kaldırmak içindir. Ne ateizm, ne deizm, ne de agnostizm varsayımdan kurtulamaz. Kurtulamadığı için bu tip sorular geliyor. Gökten Tanrı gelse Tanrı olduğunu anlayamayız. Yani bir kere sorunun kendisi kendisiyle çelişir ama veya uzaylılar gelse biz onun kendisi Tanrıyım dese filan bir kere. Yaratma denen bir hadisenin önce anlaşılması gerekiyor. Nedir yaratmak? Zerratı, tüm atomları karakterleriyle birlikte bir canlının teşekkülünde kullanmak. Buyurun yapın. Bütün insan aklı bir akıl olsun ve bir tane bir tane canlıyı yaratsın. Sıfırdan burada atomları koyacağım. Hidrojenden başlayacak. Uranyumuna vesairesine kadar bütün atomları burada ben koyacağım. Sen bunları alacaksın ve bunlarla birlikte hadi bakalım bir tane canlı yapacaksın, yaratacaksın. İnsanlar çok film seyrede seyrede, çizgi film seyrede seyrede bu ateizmin, agnostisizmin ikisi aynı şey, deizmin varsayımlarını, evrimin varsayımlarını duya duya sanki hayat çok basit bir şey. Atomlar kendiliğinden bir araya gelip hayat oluşturabilirler. Bir canlı teşekkül ettirilebilirler gibi böyle. Bu tarzdaki şeyleri duya duya bu meselenin mucizeliği gizlenir oldu.
Canlı kainattaki en büyük mucizedir. Güneşten daha büyük bir mucizedir sivrisineğin gözü. Bu mesele eğer anlaşılmamışsa hakikat anlaşılmamıştır. Sivrisineğin sahip olduğu cihazat insanların yaptıkları uçaklarda bulunmaz. Sivrisineğin sahip olduğu cihazatın hiçbir tanesi insanların yaptığı hiçbir mükemmel cihazda bulunmaz. Lakin sivrisineği tam anlamamış, şu andaki cihazların seviyesini anlamamış. Sonra ikisini birbirine kıyaslayıp teknoloji o kadar ilerledi ki uzaylı gelse biz onun Tanrı olduğunu söylese biz onun Tanrı olduğunu nasıl inkar edeceğiz? Mesele nedir? Mesele buradaki canlı anlaşılmamış. Bir canlının var olabilmesi için tüm atomları teker teker kontrol edebilir ve onların karakterlerini bilebilir, sonra da yönlendirebilir ve seçebilir ilim, irade ve kudret gerekir. Bu ilim, irade ve kudret bir tek canlıyı meydana getirmek için gerekli olan ilim, irade ve kudret bir güneşi yaratmak için gerekli kudretten daha çoktur. İşte bu mesele tam olarak anlaşılamadığı için canlıyı basite, kolayca meydana gelebilir varsayımına, farazesine bağlayan ateizm, e gökten uzaylı gelse biz onu nasıl tanı diyeceğiz? Gökten uzaylı gelsin ve ona de ki yarat bakalım şu tavus kuşunu bakalım. Yani insanları keşke şu çizgi film dünyasından, ya bu kurgu bilim dünyasından bir kurtulsak. Çizgi filmlerde oluyor böyle bir sihir yapıyor, bir şeyler oluyor. Ondan sonra bir sihir yapıyor, canlı çıkıyor falan. Bir sihir yapıyor, bir şeyler oluyor falan böyle. Ondan sonra ışınlama yapıyor, bir şeyler oluyor. Aa, canlı meydana geliyor. Filmlerde oluyor ya böyle. Bu hayat film dünyası değil. Burada canlıyı meydana getiremezsin. Burada bir canlıyı meydana getirebilmek için kainatı yaratabilir kudrete ihtiyaç vardır. İnsanın gözünü yapabilmek için her bir atomu sevk edecek bir ilme, ince bir iradeye, ince bir kudrete ihtiyaç vardır. Yapabiliyorlarsa buyursunlar. Yapabilmiyorlarsa ki yapamayacaklar, hiçbir zaman da yapılamayacak. Bu düşüncelerinin birer varsayım olduğunun farkında olsunlar. Evet, ateizm, deizm ve agnostisizm ancak ve ancak varsayım üzerine konuşur, faraziye üzerine konuşur. Faraziyeleri farz et ki, kabul et ki bir de şöyle olsa, hakikatte yok bunlar. Bunlar dünyada yoklar. Böyle olsa nasıl olacak? Olsun görelim. Buyurun.
Peki paralel evren ve çoklu evren teorileri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bu dünyadaki her atomun üzerinde bir tesadüf gerçekleşse canlı yine var olamaz. Dünyadaki tüm atomların sayısı kadar ihtimaller gerçekleşse dünyada, dünyada canlı yine teşekkül edemez. Bunu onlar fark ettikleri için bu sefer ikinci aşamaya geçtiler. Yani bu kainat gibi on üzeri beş yüz tane, bazıları öyle söylüyor. on üzeri beş yüz tane bir kainat var aslında. İşte o kainatlarından bir tanesi de biziz. Dolayısıyla bu kadar tesadüfün içinde burada da olmuştur canım.
Yine olmaz, yine olmaz. Niçin olamaz? Çünkü canlı sadece atomların bir araya gelmesiyle ortaya çıkan bir mekanizma değildir. Canlı bu atomlar bir araya geldikten sonra farz-ı muhal, geldikten sonra bunların hayatının, canlının devamı için giren ve çıkan, yani homeostazi denen dengenin sağlanması için yine müdahaleye ihtiyaç var. Yine o sistemin kurulmasına ihtiyaç var. Çoğalmak için, hayatın devam ettiği için yine ona ihtiyaç var. Çünkü atomlar kendi başlarına, sebepler kendi başlarına bir canlılığı devam ettiremezler. Eğer öyle bir şey olsaydı bir canlı öleceği zaman vücudundaki o bütün elementler vesaireler onun canlı kalması için uğraşır, tekrar düzenlerlerdi. Böyle bir şey yok. Kendi kendine tesadüfen var olmuş olacak olan bir hücreden daha fazla organize olmuş olan bir canlı var gözümün önünde ve ölüyor. E, öldüğü zaman onun öldüğü andaki bütün mekanizması tesadüfen var olduğu farz edilen o hücreden daha mükemmel. Buyursun o devam etsin hayatını. Yine söylüyoruz. İnsanın söyleyeceği kelime tükenmez. İnsanın hayalleri tükenmez. Hayal dünyasındaki ihtimaller tükenmez. Ateizm, deizm ve agnostizmin yaşadığı hayal dünyası da hiçbir zaman tükenmeyecektir. Ama bir dünyadaki atom sayısı kadar ihtimaller bir canlıyı meydana getirmeye kafi değil. Doğru, kafi değil. Onu bunlar ben anladığım gibi o da anlıyor elbette. Yani zerre kadar aklı olsa da anlıyor oradan. Dolayısıyla ne diyor? Artık yani paralel evrenler var. on üzeri beş yüz tane evren varmış. Bunların birinin içinde gerçek. Hayır, hepsi de olsa yine gerçekleşemez. Alın size söyleyeyim. Bir hücrenin içindeki ciddi olarak bir tane hücre seçin. Hücrenin içindeki atomların sayısını ortaya koyun. Sonra atomların alabileceği sonsuzdan bir ihtimalin gerçekleşebilmesi için ne kadar ihtimal olduğuna bir bakın. Bu kainatın atomlarının birbirine çarpımından daha fazladır ki tüm paralel evrenler ve paralel evrenlerin atomu kadar ihtimalleri bir araya getirin. Yine bir tek canlıyı teşekkül ettiremez. İnsan zihninde ya acaba diye soru mu geliyor? Evet, sen canlıyı bilmiyorsun. Çizgi filmlerde sihirli olan canlı zannediyorsun. Şu hayal dünyasından bir kurtul, şu varsayım dünyasından bir kurtul, şu faraziyeden bir kurtul. Biraz şöyle şu inançsızlık denen inancından bir kurtul. Sonra görürsün ayağının altındaki atomun, toprağın vesairenin içindeki cansız, şuursuz ve akılsız atomların bir hayat meydana getiremeyeceği, akılsızlıklarından, şuursuzluklarından, kudretsizliklerinden ve iradesizliklerinden dolayı organize bir birlik de teşekkül ettiremeyeceklerini bir anla bakalım. Ondan sonra yine devam edelim. Evet.
Birçok din ahiretten bahsediyor ama bilimsel olarak ölüm sonrası ne olduğuna dair kesin bir bilgi yok. Peki gerçekten bir ahiret var mı? Varsa nasıl bir yer olur? Yoksa ölümle birlikte her şey mi sona erer?
Aklen şöyle bakılır. Dikkat edelim. Ahiret var mı? Çok kaba saba olarak genel hatlarıyla söylüyorum. Teferruatını öğrenmek isteyen onuncu söze müracaat etsin. Usul nasıldır? Birinci usul. Bir yaratan var mı? Buna bakarız. Bakarız ortakta canlılar var. Canlıların ham maddesi olan atomların canlı teşekkül ettirme ihtimalleri yoktur.
Böyle bir kabiliyetleri de yoktur. Ha demek ki yaratılmışlardır. Bir, canlılar yaratılmıştır. Madem yaratılmıştır, o halde bir yaratan vardır. Peki bir yaratan yarattığına göre bir maksadı vardır. Maksadın elbette muhatap alacağı, aklı olan varlıkları muhatap alacağına göre aklı, muhatap alması gerekiyor. Ve muhatap alacağı zaman da aklı olanları muhatap alacaktır. iki iki dört. Aklı olan ve konuşmasını bilenleri muhatap alacaktır. Elbette aklı olan ve konuşmasını bilen insanları ve insanlar içinde en mükemmel olanı, yani peygamberleri muhatap alacaktır. Aldıktan sonra da emirlerini, yasaklarını, kainatı yaratmaktaki gayesini, insan için ne hazırlandığını haber verecektir. Dikkat edersek bizim aklımız Allah'ın varlığını keşfeder. Allah'ın varlığını keşfettikten sonra aklın yolu Allah'ın her söylediğini yargılamak değil, ne söylediğini öğrenmektir. Tekrar ediyorum. Akıl Allah'ın varlığını bulmakla vazifelidir. Akıl Allah'ın varlığını bulduktan sonra neyi emredip neyi yasakladığını öğrenmekle vazifeli. Onları niçin emredip niçin yasakladığını öğrenmekle vazifeli değil. Zaten bir anlamı da yok, çözemeyecektir. Çünkü nedir burada esas olan? Biz Allah'ın varlığını biliriz ama Allah'ın bizden ne talep ettiğini bilmeyiz. Madem Allah'ın varlığını kainatın şehadetiyle, akılsız atomların canlıları meydana getirmesindeki kabiliyeti kendilerinin gösterememesine hareketle birisinin o tuğlaları bir araya getirip de camiyi inşa ettiğini görmemiz gibi cansız atomları bir araya getirerek canlıyı teşekkür ettiğini görmemizden hareketle yaratıldığımızı biliyoruz. Yaratıldığımızı bildikten sonra elbette ki düşünmemiz gerekiyor ki madem bizi yaratmıştır, madem gözümüzü, kulağımızı, aklımızı ve konuşmamızı yaratmıştır, elbette ki kendisi de görüyor, işitiyor, konuşuyor ve düşünüyor demektir. Yani ilmi var demektir. Madem ilmi vardır, madem konuşur, madem görür ve madem işitir, elbette ki hikmetine binaen kainatı yaratmasından da bir gayesi vardır. Elbette ki o gayeyi muhatap olan akıl sahibi insanlara bildirecektir. Elbette ki insanlar içinde en mükemmellerine bildirecektir ve nitekim bildirmiş. Onlara emir ve yasaklarını gönderecektir, nitekim göndermiş. Maksadını bildirecektir, nitekim bildirmiş. O maksatların içinde ahiretin varlığını söylemiş mi? Söylemiş. Bitti. İnsan yaratıcıyı bulduktan sonra, kainatı birisinin yarattığını keşfettikten sonra artık onun neyi talep ettiğine, bizim için neyi hazırladığına bakmak gerekir. İkinci bir aşama olarak da şu yapılır. Yaratıcının hangi vasıflara sahip olduğu öğrenilir. Kainata bakılır ve kainat bir sanat olmak hasebiyle bir sanatkar sanatından bilinir. Kainata bakılır ve sanatkarın vasıfları tespit edilir. Bu vasıfların zorunlu sonucu ne olduğuna bakılır. Mesela kainatı Allah yaratmıştır. İnsanı Allah yaratmıştır. İnsanda muhabbeti yaratanın sevmiyor olması mümkün değildir. Çocuğuna annesini hizmetkar edenin çocuğu sevmiyor olmaması mümkün olmadığına göre seven bir yaratıcının var olduğu aşikardır. Seven bir yaratıcı sevmesinin tam zıt olarak hareket edecek bir fiili yapmayacak demektir. O fiil nedir? O sevmesine ters olacak olan fiil sevgiyle yarattığı annesini babasını hizmetkar ettiği o yavru yok etmektir. Elbette ki Dönmemek üzere zevale mahkum olan bir istihsan edicinin nazarında kemalatın kıymeti sukut eder. Elbette ki bir şey hem mutlak güzel hem mutlak çirkin olmayacağına göre, insanda sevgi, muhabbeti yaratanda sevgi ve muhabbetin olmaması mümkün olmadığına göre, yaratanda sevgi ve muhabbet olduğunda sevgi ve muhabbetine muhatap ettiği mahlukuna aynı anda gazabına muhatap etmeyeceğine göre aşikardır ki insan olan muhabbetinin neticesi olarak insanı yok etmeyecektir. Bunu vaat etmiş mi? Vaat etmiş. Peygamberler söylemiş mi? Söylemiş. Kitapları söylemiş mi? Söylemiş. Biz onun muhabbet vasfından da böyle bir şeyin olmasının zorunlu olduğunu, iradesi hariç, irade elbette ki o talep ettiği zaman olur ama ondaki muhabbetin böyle bir neticesi olduğunu da biliyor muyuz? Biliyoruz. Öyleyse ahiret vardır. Hem de dehşetli bir surette vardır. Ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne de kalp beşere hutur etmiştir.
Hazreti Adem'in işlediği günahın bedelini neden ben çekiyorum? Ne alaka yani? Ne ilgisi var benimle?
Adem Aleyhisselam'ın günah işlemesinden dolayı gelmemiştir insan dünyaya. O bir sebeptir. Adem Aleyhisselam'ın yasak olan meyveyi yemesinin neticesinde Adem Aleyhisselam'ın dünyaya gönderilmesi ve dünyaya gönderildikten sonra da insanların yaratılması ve insanların imtihana tabi kılınması hadisesi sadece ve sadece Adem Aleyhisselam'ın meyveyi yemesine bağlı değildir. O bir sebeptir. Adem Aleyhisselam'ın dünyaya gönderilmesinin nedeni tavziftir, vazifelendirmektir. O vazifenin olması gerekiyor. Adem Aleyhisselam zaten fıtratının gereği olan o şeyi zaten mutlaka yapacaktır. Yani bir aslanın önüne bir eti bir yere koyacaksın, öyle de böyle aslan o eti yiyecektir. Aynen onun gibi elbette ki insanın fıtratında var olan yasağa karşı meyil zaten Cenab-ı Hak koymuş, onun neticesini yapacaktır. Fakat bütün bunların var olmasının nedeni insanın var olması gibi bir gaye var. Ne demek insanın var olması gibi bir gaye var? Şimdi insanın farkı vardır. Dört mahlukun içinde insan istisnai yere sahiptir. Nedir? Hayra kabiliyeti olmayan şeytan, şerre kabiliyeti olmayan melaike, ne hayra ne de şerre kabiliyeti olmayan hayvanat. Bir de hem hayra hem şerre kabiliyeti olan bir mahluk lazımdır ki o da insandır. Elbette ki hem hayra hem de şerre kabiliyeti olan bu mahlukun var olabilmesi için Adem Aleyhisselam zaten dünyaya gelmesi lazım. Zaten gelecekti. Fakat burada bizim asıl gözden kaçırdığımız nokta şurası, dikkat etmediğimiz nokta şurası, o da şudur. İnsan istisnai bir yaratılışa sahiptir. Nedir o? Biraz önce bahsettiğimiz melaike gibi şerre kabiliyeti olmayan, şeytan gibi hayra kabiliyeti olmayan bir mahluk değil. Hem hayra hem şerre kabiliyeti olmayan bir varlıktır. Tin suresi ne diyor? İnsanı en güzel surette yarattık, sonra aşağıdan aşağısına çevirdik. İnsanlar genelde insandaki ahseni takvimi, yani en güzel surette olmayı şöyle anlıyorlar: melek gibi olmak. Hayır, melek gibi olmak değildir ahseni takvim. Melek zaten var. O zaman melaikeye söylerdi ahseni takvim diye. Hayır, o değil. İnsandaki ahseni takvimden maksat şerre de meyli olduğu halde, şer de işleyebileceği halde, yani Cenab-ı Hakk'a isyan edebilecek bir mahiyet taşıdığı halde, muhabbet edebilecek bir mahiyet taşıdığı gibi insan, isyan edebilecek bir mahiyet taşıdığı halde, düşman olabilecek mahiyet taşıdığı halde iradesiyle hayrı tercih ettiği için ahseni takvimdedir. İnsanın farkı budur. Nasıl mesela örnek verelim. Ben veriyorum Sefa, al Sefa şu on lirayı da beni sev.
Tabiri caizse, tabiri caizse anlaşılsın diye söylüyorum. Bu melaikenin muhabbet türüdür. Çünkü melaike Cenab-ı Hakk'ı sevmek fıtratı üzerine yaratılmıştır. Cenab-ı Hakk'a ait olan her şeyden tiksinir melaike. Melaike için güzel şey Cenab-ı Hakk'ın zikridir, ondan sonra onun nurudur, ondan bahsedilmesi, ondan zevk alır. Fıtrat öyledir. Bu muhabbet fıtri bir muhabbettir. Nasıl fıtri bir muhabbet? Zaten sevme üzerine yaratılmış. Şeytanın zaten mahiyeti belli. Kendi iradesiyle tamamen dışına çıktığı için. Fakat insan hem sevme hem de sevmeme fıtratı üzerine yaratılmıştır. Burada Cenab-ı Hak insanın sevmesine çok değer verir. Niye? Çünkü para verip de sev beni demek gibi değil. Sevmeme mahiyeti olduğu halde sevmek hakiki muhabbettir. İşte bu muhabbet ücret karşılığı olmayan muhabbettir. İşte bundan dolayı insan melaikeyi aşabilir, şeytandan da aşağıya düşebilir. İnsanın işte bu bilerek ve isteyerek Cenab-ı Hakk'ı sevme kabiliyeti, altını çiziyorum. İnsanın bilerek ve isteyerek Cenab-ı Hakk'ı sevme kabiliyeti sadece ve sadece insanda vardır ve insanın dünyaya gönderilmesindeki asıl hikmet bu asli muhabbeti ortaya çıkarmaktır. Eğer insan melaike gibi cennette kalacak olsaydı Adem Aleyhisselam, melaike zaten var. İnsanın yaratılmasına gerek olmayacaktı. İnsanları yaratmamış olmak, yoklukta bırakmış olmak bu şerri mahzdır, hakiki şerdir. Ama mesele bu konuda anlaşılmayan yapan şey, yani sanki bu insanın dünyaya gönderilmesinin Adem Aleyhisselam'ın yasak meyve yemesine bağlama. Öyle bir şey yok. Yasak meyve yemesi, fıtratı zaten talep ediyor onu yani. E Cenab-ı Hak da zaten gelecek olan şeyin nasıl geleceğini bildiği için tasarımında tabiri caizse ona göre yapıyor. Dolayısıyla insanın dünyaya gönderilmesinin nedeni Adem Aleyhisselam'ın meyve yemesi değildir. O sadece bir sebeptir.
Bu videoların daha fazla izlenip başka gönüllere de ulaşmasını istiyorsanız abone olup beğenip yorum yazmayı unutmayın.